Evet efendim, herkese selamlar. YouTube'un en eski kanalı Nargileyibulanadam kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz böyle vlog tarzı başlasın istedim. Çünkü işten geldim. Yoğun ve yorgun geçen bir günün ardından nargile vlogu tarzında bir video çekmek istedim. Henüz iş kıyafetlerimi dahi değiştirmedim. Ben bir üstümü değiştirip hemen geliyorum. Evet, ev moduna geçtim. Saçımız başımız biraz dağılmış ama olsun. Öncelikle doğalgazı yükseltiyoruz. İçerisi 20.6 dereceye kadar düşmüş. Biraz dinleneceğim. Daha sonrasında yemek söyleyeceğiz. Ne yiyeceğime karar vereceğim. O arada da yemeği beklerken biraz dinlenme fırsatım olacak video öncesinde. Tabii ki yemek sonrası belki fikrim değişir ama ya El Matador, yani Matador Special'i ya da sakız tarçın ikisinden birisini istiyor. Henüz şu an tam karar veremedim. Matador'u çok beğenmiştim. Son hazırladığımda. Özellikle sonradan yaptım. Beklediğim zaman çok hoşuma gitmişti. Ama yeni taze kahve aldım ve kahveyle de birlikte şöyle güzel bir sakız tarçın aroması aslında canım istiyor. Sakız tarçını içtim. Çok beğenmemiştim. Yani böyle tam o istediğim hem Vividendi kahveyle birlikte hem de o tarçını böyle aşırı buram hissedememiştim, buram buram. Ya da sakız tarçına bir şans daha vereceğim. Hem farklı bir tadım yapmış olalım diyeceğim. Evet efendim. Valla bugün çok fazlasıyla modum yok. Bayağı modum düşük aslında. Bugün kargoya giderken motorla otobüs yoluna girmişim. Trafik polisi denk geldi tam o anda. Tutanak vesaire bir şey yok. Sadece o yolu meşgul ettiğim için normalde yasakmış. 6000 lira cezası varmış. Sanki geçenlerde arkadaş söylemişti bana ama hiç denk gelmemişti daha öncesinde. Plakaya baktı falan dedi, eve göndereceğim cezayı dedi. Yani biraz böyle makara gırgır mı yapıyorlar? Yoksa gerçekten gönderecekler mi bilmiyorum ama herhalde gönderecek. Çünkü plakayı falan aldı. Tam aslında eve gelirken modum acayip düştü. Sırf o yüzden nargile içmek için bahane arıyorum. Ve bugünün bahanesi de bulunmuş oldu.
Evet arkadaşlar, beni de her zaman böyle göremezsiniz bu arada, onu da söyleyeyim. Vallahi çok pis canım sıkıldı zaten, 6000 liralık olmuşum. Vallahi billahi modum düşük yani. Kusura bakmayın.
Evet, nihayet evdeyim. Geldim. Çok şükür yemeğimizi yedik, karnımı doyurdum. Artık nargile zamanı başlayabilir. Hava da gerçekten çok soğuk. Yani şu zamanda gerçekten dışarıda kalmak zorunda olan herkese Allah yardım etsin. Başka diyeceğim bir şey yok. Hadi buyurun hazırlayalım nargilemizi. Evet. Şimdi derler ya, işin mutfağından geldik. İşte işin mutfağındayız deyimi tam olarak bugün gerçekleşiyor. Çünkü ben de şu an mutfaktayım yani. Gördüğünüz üzere biz de bu işe geçen pazartesi başlamadık. Ondan bir önceki pazartesi başladık. Güzelce bir kurutayım lülemi. Sonra biraz da şerbet akınca buradan şu lülenin içinde hafif su kalırsa suyla birlikte direkt tepsinin orada böyle bir su birikintisi oluyor ve hafif aşağı iniyor. Yani diğer lülelerde olmuyor da bu lülemde nedendir bilmiyorum abi şu iç kısmında su birikiyor. Ondan içinde genelde böyle peçete yardımıyla şöyle deliklerden en azından <laughs> damlayan sular varsa onları da hop şöyle aldırıyorum.
Şimdi harbiden kararsız kaldım bugün. Yani çünkü şeytan diyor abi diyor hiç uğraşma yak Matador'u geç. Bir yandan da diyorum ki yani şu ürüne bir kez daha bir şans vermek istiyorum. Bir kez daha sizlerle birlikte bir denemek istiyorum. Çünkü bunu ilk defa çekeceğim kanalda ben. Sakız tarçın aromasını. Bir tık daha şerbetli olmasını bekliyordum aslında. Açtığımda da hani daha şerbetli olmasını bekliyordum. Ama yok abi yok böyle yani. Hani acaba diyorum abi karışmıyor mu falan gibisinden. Hani öyle diğer ürünlere nazaran mesela gerçekten çok az şerbeti. Böyle en altlara kadar şöyle yok abi çok az şerbet var ya. Acaba ondan mı daha öncesinde ben bir lezzeti alamadım doğru düzgün. Ama yeterli yine hani öyle çok şey de değil ya, aşırı kur da değil. Bazı aromalar biliyorsunuz daha az şerbetli ya da daha çok şerbetli falan olabiliyor. Deneyen varsa yorumlarda buluşalım. Türk kahvesiyle güzel gideceğini düşünüyorum. Vivident aromalarını Türk kahvesiyle severim. Özellikle hani bu damla sakızlı Türk kahvesi içme alışkanlığından dolayı mı ne? Yani sakızın gerçekten Türk kahvesiyle iyi olacağını hep düşünürüm. Daha önce de hep böyle içmiştim. Sade Vivident işte Türk kahvesi sade. Bunda tarçın aroması da olmasından dolayı tarçın da güzel gider yani kahveyle, saleple güzel bir Vivident kokusu var. Fakat hani o böyle nasıl diyeyim size bir Adalya'daki gibi bir keskinliği yok gibi geldi bana. Şimdi içerken daha da net bir şeyler tabii ki söylemek istiyorum da. Şunu ben bir doldurayım. Tütünde herhangi bir hiçbir işlem yapmıyorum. Yani işte kesmedir, ufaltma gibisinden. Çerçöp zaten yok. Ufak tefek sanki damarlar var gibi de onlar da zaten araya kaynar ya. Bir tane çıktı yok dedik. Bir tane çıktı. Parça parça atıyorum. Ne eksik ne fazla. Ortaya da bir delik. İşte olay bu. 3 kömür güzel bir demleme. Böyle kahvenin en güzel anında buram buram açıp içmek istiyorum şu an bu nargileyi. Evet, şimdi size şunu göstermek istiyorum. Şurada benim lülemin deliği büyüktü. Normal diğer bütün standart silikonlara göre bunlar ev yapımı olduğu için silikon uyduramıyordum. Ne yaptım? Direkt normal kendi kullandığım silikona şu şekilde yükseltme bir silikon yaptım. O da buradaki et kalınlığını şişirdi. Ve böylece şu an için bakın gördüğünüz gibi şöyle tak diye oturuyor ve sıfır hava kaçırma. Tamamıyla orijinal ve çok sıkı bir şekilde kullanabiliyorum. Evet dostlar, artık nihayet oturdum ve başıma şöyle talihsiz bir olay geldi. Yaka mikrofonunun şarjı bittiği için aslında çok daha farklı nargileyi açarken giriş yapmıştım. Şimdi tekrar böyle ortadan bodozlama dalmış gibi olacak, kusura bakmayın. Öncelikle şu nargilemden henüz daha yani 10 dakika olmadı bile, öyle söyleyeyim. Bir alayım.
Yani abi keşke Matador yaksaydım be. Ne yazık ki bunu söyledim. Neden söyledim? Mesela bir önceki videoda Matador içerken o aldığım ilk 5-6 dumanda dahi doygunluk hissiyatını çok daha iyi hissetmiştim. Bir tık hafif kaldı. Dediğim gibi ben içerik kısmında mesela bunu tatlı sakız tarçın diye aslında nitelendirdim. Onun da en büyük sebeplerinden biri böyle abi vurucu keskin bir Vivident tadı yok. Tarçın var mı? Var. Yumuşak bir tarçın kokusu var. Ama mesela ben Adalya'yı çok, yani bazı lezzetlerini çok tutuyorum. Mesela sakız tarçını da oradan bildiğim için hani ondaki gibi böyle aşırı biraz böyle dudağı uyuşturacak şekilde baskın bir tarçın aroması bekliyorum. Ama onu alamadım. Hatta videonun başında da ilk demiştim ki abi o ilk duman da dahi olsa patlayıcı bir lezzet bekliyorum. Yani bütün amacımız o nargile açarken o istediğimiz lezzeti almaktı. İyi mi? Evet, bir tarçın lezzeti var, bir Vivident lezzeti var. Ama o benim istediğim pik seviyede başlayamadı. Yalnız harbiden yorulmuşum. Belim falan ağrımış yani. Kahve de 10 numara çok iyi gidiyor şu an. Biraz işten de bahsetmiş olayım size. Biliyorsunuz yılbaşından dolayı kısmi bir çalışma vardı. Çoğu belki fabrikada da, çoğu sektörde de özellikle otomotiv olduğu zaman yılbaşlarında belli başlı dönemlerde tatil oluyor, duruşlar oluyor. İşte yıl sonu siparişlerin azalması gibi durumlar oluyor. Biz de kısmi olarak da olsa çalıştık ve hani fabrikalarda duruş sonrası genelde böyle hani makinelerin, hatların devreye alış aşamaları falan biraz daha normal akıcı prosesteki gibi olmaz. Biraz daha sancılı olur. Bugün ben de onun sancısını biraz yaşadım açıkçası. Ben tekniker olarak çalışıyorum. Kalite teknikeri olarak çalışıyorum. Bilmeyen varsa söylemiş olayım. Asıl mesleğim mekatronik bölüm mezunuyum. Fakat hep kalite bölümlerinde çalıştım. Bugün onun aşırı bir yorgunluğu vardı. Aynı zamanda da Nargile Günlüğü'nün ilk videosu ve seri şekilde bunu yapmak istediğim için aslında vlog tarzı bir giriş yaptım. Birçok aşamayı da göstermeye çalıştım dediğim gibi ama aslında moralim de biraz bozuk. İşte dediğim gibi otobüs yolunu kullandığım için bir 6.000 lira ceza geldi abi. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi onu da bilmiyoruz. Yani polis de şaka mı yapıyor ciddi mi söylüyor anlamadım. Plakama baktı, göndereceğim dedi. Vallahi canım sıktı. Ve gelelim enflasyona arkadaşlar. Çok sevdiğim bir ekonomist vardı derdim. Adını unuttum adamın.
Abi şunu diyor adam. Enflasyon toplumun ahlakını bozan bir şeydir diyor. Ki gerçekten de öyle. Mesela yılbaşından önce abi bugün gittim mesela bir şeyler yedim dışarıda. Yılbaşından önce 90 liraya yediğim şeyi bugün 140 liraya yedim. Abi ne oldu ya? 3 gün içerisinde ne değişti ya? Hani 3 gün ya. Bir hafta bile olmadı. Hani her geçen yıl daha kötü. Her geçen yıl daha kötü. Hep bir şeyleri daha az alıyoruz. Hep bir şeylerden kısmaya çalışıyoruz. Var ya, kısmadığım tek şey var ya şu nargile. O kadar net söyleyeyim yani size. Abi moralim bozuk ya. 6000 liraya ben bu parayı ağaçtan toplamıyorum ki abi. Ben biraz daha içeyim. Şu kahvemi falan bitireyim. Sonlara doğru böyle bir 10 üzerindenlik bir değerlendirme yapalım. Evet. Yaklaşık 20 dakikayı rahat rahat geride bırakmışımdır. Dumanı gördüğünüz gibi duman güzel. Abi yoğunluk güzel. Duman yoğunluğu. Bir tane daha çekiyorum. Ama gel gelelim. Şöyle söylemek istiyorum. Şu şekilde en güzel özeti bu olur galiba. Sakız tarçın da sevdiğim bir aroma. Ve bugün sırf Türk kahvesiyle mesela bunu içmek istediğim için ben bu nargileyi hazırladım. Beklediğim patlayıcı lezzeti de alamadım. Ne öldürdü ne güldürdü. Öyle söyleyeyim. Yani canım bunu içmek istiyor Türk kahvesiyle birlikte ve tarçın. Bir de tarçın hani o kadar baskın bir şeydir ki normalde aroma olarak da hani esans olarak da yani parfümlerde işte o genelde baharat aromalı parfümlerde en çok böyle işte tarçını hissedersiniz mesela. Tarçın abi az bir şey koysan bile öyle fazlasıyla ortaya çıkar bir aslında aroma. Tarçın da var, Vivident de var, patlayıcı değil. Aroma yoğunluğu biraz daha fazla olsaydı çok çok memnun olurdum. Ki şimdi mesela tekrar canım istedi, tekrar kahveyle bu tütünü hani yakayım içeyim desem evet yakılabilir, o kadar da kötü değil. Ama böyle istediğim kadar lezzet alabildim mi? Alamadım. Yani beni öyle bir durumda bıraktı ki yani. Offside'da kaldım kalmadım yani. Omuz farkıyla offside'da kaldım abi. Onu söyleyeyim. Vardan döner yani bu arama. Yaklaşık 20 dakika dedim. 20 dakikayı geride bırakmışken aramada değişiklikler biraz oldu gibi. Hani Vivident geriye attı kendini. Tarçın daha çok hissedilir seviyede şu an. Fakat yine de o tam böyle istediğim tarçın gibi değil. 10 üzerinden bir değerlendirme yapacak olursam. Abi 6,5-7 arasında kaldım. Dediğim gibi deneyenleriniz varsa muhakkak yorumlarda yorumlarınızı görmek isterim bu aroma için.
Ekstradan söyleyeceğim bir şey yok. Nargile günlüklerinin birinci bölümünde bu şekilde kapatmış olalım istiyorum. Biraz daha böyle rahat takılayım, ayaklarımı uzatayım, dinleneyim modundayım. Bir yorumu, bir like'ı esirgemeyin lütfen. Vakit buldukça yeni yılda daha çok video çekmeye çalışacağım. Sizlere söz veriyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.